Gilbert Genesta bin dokuz yüz otuzlu yıllarda hayli meşhur olan numaralarından biri olan fıçı numarasını yapacak olan Gilbert Genesta büyük bir topluluğun önünde su dolu fıçının içerisine girdi. Gösteri gereği fıçının içerisinden kimseye gözükmeden kaçması gereken Genesta, kaçmasını sağlayacak olan fıçının alt kısmını ne yaptıysa açamadı ve boğularak hayatını kaybetti. Madame Delinsky gösterilerini Almanya'da gerçekleştiren Polonyalı sihirbaz Madame Delinsky, kendi imzasını taşıyan mermi durdurma numarasını daha da ilginç hale getirmek istedi. Konu üzerinde uzun bir çalışmalarını sürdüren Delinsky, en sonunda bir mermi yerine altı mermi durdurmanın etkili olabileceğini karar verdi. Gösterisi gereği altı kişi kuru sıkı tabancalarıyla ateş edecek, daha önce eline altı mermiyi almış olan Delinsky de mermileri durdurmuş gibi hava yaratacaktı. Gösterinin tüm numarası buydu. Fakat ateş edenlerden birinin yanlışlıkla tüfeğine gerçek mermi koyması hesaplanmış bir durum değildi. Gösteri esnasında karın bölgesine bir mermi yiyen Delinsky vurulduktan birkaç gün sonra vefat etti. Joe Burrus. Döneminin önemli sihirbazlarından biri olan Joe Burrus, tıpkı çocukluk kahramanı Houdini gibi canlı canlı gömülerek çeşitli gösteriler sunmaktaydı. Bir süre bu tarzda gösteriler sunarak büyük beğeni kazanan Burrus, sonrasında gösterisine bir takım yenilikler katmak istedi. Kendisine plastik bir tabutun içerisinde yerin tam yedi metre altına gömdürüp oradan canlı canlı çıkmayı deneyecekti. Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı. Plastik tabutun üzerine dökülen yedi metre boyundaki toprak plastiği ezdi geçti. Mezara girdiğinde tabut dayanamadığı için bütün o ağırlığın altında ezilen Burrus hayatını kaybetti. Vivian Hensley. Avustralyalı bir doktor olan Vivian Hensley oğluna çok düşkün bir adamdı. Oğlunu eğlendirebilmek için kendi kendisine bir sihirbazlık numarası geliştirdi. Numarası gereği jilet yutar gibi yapan Hensley, jileti ağzına bırakıyormuş gibi yapıp ceketinin kolundan içeri atıyordu. Yine bir gün gösterisini gerçekleştirirken jileti elinden kaçırdı ve jilet boğazına kaçtı. Bütün boğazı kan ile dolan doktorun eşi hastaneye gidene kadar biriken kanı temizlemek adına on paket pamuk harcasa dahi Doktor Hensley maalesef ki kurtarılamadı. Charles Rowen. En cesur sihirbazlar listesine adını her daim yazdıran Charles Rowen, elleri kolları bağlanmış bir şekilde yerde yatarken sekiz silindirli bir aracın onu ezip geçmesini istiyordu. Bir kaçış sihirbazı olduğu için araba onu ezmeden bağlandığı iplerden kurtulabiliyor ve ezilmekten kurtuluyordu. bin dokuz yüz otuz yılında yaptığı son gösterisinde işe aynı numarayı üzerinde hiçbir değişiklik yapmadan sergileyecekti. Fakat o gün bir aksilik oldu ve Rowen iplerden kurtulamadı.
Aracın feci şekilde ezdiği Rowen, kaldırıldığı hastanede ölmeden önce suçu üstlendi ve aracı kullananın hiçbir hatası olmadığını dile getirdi. Isla Fisher. Sihirbazlar Çetesi filminden bir sahnede Isla Fisher suyun altında zincirli olarak sahnenin çekilmesini beklemektedir. O sahnede ellerindeki zincirlerden birinde bir sorun yaşanmış ve tam dört dakika ciğerlerine oksijen alamamıştır. Neyse ki rol yapmadığını anlayan bir kişi suyu boşaltma mekanizmasını çalıştırmış ve Fisher ölümünün köşesinden dönmüştür. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.